Üniversitemiz Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Halk Bilimi Bölümü ile Doğu Dilleri ve Edebiyatları Bölümü Fars Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'nın İran Kültür Müsteşarlığı ile birlikte düzenlediği Şeb-i Yelda Kutlaması programı Farabi Salonu'nda gerçekleştirildi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Hicabi Kırlangıç ile Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Levent Kayapınar ve öğrencilerimizin katıldığı Farabi Salonu'ndaki programda konuşan Rektör Ünüvar, yirmi bir Aralık'taki kış gün dönümünde gerçekleştirilen Şeb-i Yelda kutlaması geleneğine dikkat çekti, kültürel unsurların yaşatılmasının önemine değindi.
Gece iki hece ama onu çekene sor. Yani gece iki tane hece aslında, G ve C, ama onun uzunluğu tamamen yaşanmışlıkla alakalı.
İran ve Türk müziği eserlerinin sunulduğu programda Gazel, Şahname ve Sadi Şirazi'den hikayeler sunuldu, geleneksel ritüellerden örnekler verildi.